Üç dişli mızrağı bile kullandım bak bu arada.
Oh yarabbi şükür ya.
Mert şu çapaya yardım edebilir misin? Tamam. Öyle Ferhat.
Hafif solumuza çıkacak abi. Loot.
Amına koyduğumun megalodonunu.
Şunu kaldırıyorum, çok hızlı gitmeyek. Hemen alalım. İndiririz şeyi, uçarız Enes abi.
Üf. Çok güzel loot beyler.
Sen yelkeni kaldır çabuk. Bak Arda Arda arkandaki yelkeni kaldır hemen.
Kalkık zaten.
Tamamen kaldır tamamen. En arka değil lan.
Tamamen kalkık zaten. Yani ortadaki kalkık zaten.
Kaldırdım ben kaldırdım.
Ne yapayım ben?
Ama savaştığımıza değdi Enes abi. üç dört tane geminin şeyi çıktı, malı çıktı. Bak dört level olduk amına koyayım. Şunu tam sol yapın. Çevirin şeyi.
Ben sana sana diyorum. Koş.
Megalodon'un bakışları arasında.
Megadodon.
Megalodon şey diyor değil mi? Orospu çocukları. Hayaleti öldürdüler. Orospu çocukları. Ne küfür ediyordur var ya Megalodon. Seviye beş mi olduk?
Beşinci seviye.
Aynen.
Kalmadı değil mi? Batan bir şey yok değil mi? Baka, bakayım mı? Ha şurada bir şey var uçuyor Mert. Amına koyayım. Mert havada bak.
Ne lan?
Bizim direkt direğin önünde.
Yani altın kesesi, altın kesesi bir şey değil.
Al oğlum onu. Money, money aman koyayım.
Hadi indir Enes abi, indir yelkeni gidelim. Mıntıkaya satalım şunları artık, yeter. Ben mıntıka işaretliyorum.
Niye lan? Hemen satıyor. Daha çok.
Ee, tam o zaman west yapalım. Tam west. Tam west düz git Enes abi.
Bak ön direkt kapısı.
Mega hayırdır?
Buradan uza ananı. İkinci yelkeni de açtım, daha da hızlı gidelim.
Mega bizi bir salacak mı be? He?
Mega mı? Geldi.
Yetişemeyecek ki, hızlıyız. Hızlıyız, yetişemeyecek. Ne oldu?
Amına koyayım.
Enes abi dümene. Ben tamir ederim. Tam west'i çevir.
Burası ne yapılan?
İnsan azmanı seni.
Water?
Yavaş yavaş hayvan. Balıktan balıklığını bil. Terbiyesiz insan.
Benim yüzüme çok vurdu.
Ben vurdum galiba.
<laughs> Amına koydum.
Aldım direkt merdivenlerden atıyorum ya ben o suyu.
Yok.
Mın...
Baba sen gel lan buraya. Pezevenk. Senin yüzünden öldüm.
Nereye gidiyorsun? Mıntıkaya mı?
Kaleyi işaretledim abi. Bir kaleden kaleli lootlayalım. Kaleyi de yapalım. Onların da loot'unu alalım.
Şurada bir şey var.
Ama topumuz bitti ya.
Şurada gemi var.
Güllemiz bitti. Gülle lazım bize. Nerede?
Abi tam önümüzde gemi var. Bayrak açmış.
Dön abi dön. Dön.
Tek kişilik ya da iki kişilik.
Hayır, önümüzde bayrak açmış bir gemi yok. Altın stokçusudur belki. Abi.
Abi.
<laughs> South West. South West abi.
<laughs>
South West.
Ya diyorsun ki adamlara doğru kır.
Abi o zaman North West.
Ben şu yukarı
Tam North yap bak.
Ya adamlar gidiyor, adamlar gidiyor zaten.
Tam North yap.
Adamlar gidiyor.
Tam North yap. Daha yakınmış kale. North'taki kale.
Beyler.
Hmm.
Ortalık kararmaya başladı.
kaçırdım.
Farkında mısınız?
Tamam lambaları kapayım.
Çok loot aldık abi. Kraken'in gözüne bat.
Hatırlıyor musun?
Amına koyduklarım.
Hmm.
Barut var saatte niye bizi uğraştırdınız? Ben intihar bombacılığı yapardım.
Abi tom, ha, tam North yapamıyor mu?
Tam or. Şurada batıklar var ama neyse boşver.
Sol tarafta loot var aslında.
Orta doğru döndüm. Bakalım yetişecek.
Bir kale daha yapalım. Oranın da loot'unu alalım. Ben oranın güllelerini toparlayayım.
Oğlum ee, dümdüz gittiğimiz yerde değil mi? Kale.
<clears throat> Evet.
Tamam gemi değil.
Ben orada kale görmüyorum.
Çok uzakta abi.
Ben görüyorum.
Ne, çok uzak değil ya. Yakın.
Sol tarafta loot var ama neyse. Kaptanım.
Canım.
Şu önümüzdeki adamın arkasında bak parlıyor, gördünüz mü?
Hayır lan o gemi. Baktım ben sizinle.
Ulaşalım mı gemiye? <laughs>
Bir de oyuncu gemisi var
Olur.
Hiç güllemiz yok.
şeyde uzakta.
Hiç güllemiz yok. Nereye olur?
Oğlum şu...
Uzakta East'te galiba. East'te bir tane oyuncu gemisi var arkadaşlar. North East'te North arasında da oyun, e, şey N P C gemisi.
Tam sağımızda var gemi, yakın.
Niye yakın amına koyayım? Doğru doğru.
Oğlum sen bu kaleyi mi işaretledin yoksa lan? Bu şey görev kalesi bu.
Hangi kale abi?
Saklı Pınar Kale.
Hayır abi bunun arkasında diyorum ya amına koyayım. Bu Saklı Pınar Kalesi. Onun arkasında.
Saklı Pınar.
Neyi saklıyor ama?
Ay, amına koyayım. Saklı Pınar diye bir yer yok mu da amına koyayım ya?
North East ile North arasına getir abi çubuğu. Kapat ışığı kapat. Amına ben ışıkları kapattım geminin.
Ne yapıyorsun? Kesin mi?
Gemi gelin.
Hmm.
Adamlar bizi ne yapar biliyor musun?
Aa.
Daha botla savaşamadık amına koyayım. Bir de gerçek adam olsa.
Siktir git amına koyayım. Boş yap. O kadar loot tutmaz ki amına koyayım normalde. Bu bayağı kuvvetliydi. Şey, gölge korsanlar vardı. <clears throat> Yemek var mı ya?
Mert.
Hı.
Bu kale yapılmış.
Ölüyor mu?
Ben şeyini güllesini almaya gidiyorum zaten abi. Kaleyi değil. Ondan sonra Munti'ye gidelim dedim ya.
Arkadaşlar izniniz varsa bir köpek balığı eti yiyeceğim.
Ceketimi çıkarabilir miyim?
<laughs> Amına koyayım, gemide fare var fare.
<laughs> Enes abinin gemisi oğlum.
Evet abi hiç dış yok, yapmıyor mu bunu? Asil arma kale. Geldik mi ya? Gelmeyelim, ben köpek balığı yiyorum.
Amına koyayım şeyi bile açık lan bunun kapısı bile açık.
Onu biz yapmış olmuyor mu lan?
Yok, bizim yaptığımız çoktan spam olmuştur.
Yakın durun bana. Alıp geliyorum ama.
Oy.
Doğru, bunu daha ilk defa girmişim bu kaleye. Ye- e, yeni kale keşfedildi diyor. Öğretim arttı.
Balık var mı?
Evet abi burada odun çok var.
Yukarı kapısı falan da açık lan buranın. Daha yeni açmışlar amına koyayım Enes abi.
Sen depoyu aldın mı?
Evet, loot'um bitti benim. yüz elli tane şey, yüz elli tane gülle lootladım.
Daha burada odunlar modunlar var. Odun var orada bak, odun var. Amına koydum.
Ya odunu bırak, odun yüz tane var yeter.
He, yeter yeter. Yüz tane yok bu arada, nasıl yüz tane?
yüz elli tane güllemiz oldu, güzel.
Hadi şuradaki botla kapışacak.
Şu botla mı abi?
Hı.
Arda gidiyor.
Öyle mi? Tavuk buldum. Dur. Nam nam. Nam nam. İkinci canım yüzde yüz oldu oraya.
Hadi devam et ben boş ver.
Deniz kızına bin gel.
Bineriz. Oğlum burası yeniden mi başladı lan yoksa?
Arda gelene kadar biz savaşa başladık ve Arda gelemeyecek. Hadi be.
Güllem yokmuş üstüne, dur.
Abi sana balık aldım.
Ya başlayacağım balığına.
Pezevenk bak hayatını kurtardım.
Tekte batırdık değil mi? Bu ne yavaşlık bunda? Evet, dönüş yapıyor.
Amına koduklarım manyakları.
Geldim.
Oğlum sağ mı sol mu lan?
<laughs>
Ha kaptan. Allah belamı <laughs> vermesin benim.
Bakın. Helikopter. Helikopter.
Ve
Amına koydum çocuğu. Ağzıma aldım.
ağzıma ooo.
Hmm, ağzına mı aldın? Lan bizim depo kasasını ne yaptınız?
Burada.
Ya bıraksana Arda.
Amına koyayım öyle bir yere koymuş. Alamadım. Kafa gemiyi koydum.
Oğlum oradan hızlı alacaksın. R'ye basacaksın amına koyayım.
Ve bende doğru.
Wow. Güzel.
Kaptanını öldürdüm.
Battı. Battı, battı.
Lan lan. Gemi batıyormuş amına koyayım bizim. Abi kapağına kadar su gelmiş. Görmedin mi amına koyayım?
Ben o sırada gemiye bakıyordum.
Nasıl düzeltsin? Loot nerede?
Önümüzde.
Sağımızda kalma. Ha, tam önümüzde. Çok azıcık indir abi gidek.
Ha, iyi süper. Hadi sabunu.
Azıcık sağa yap Enes abi. Azıcık sağa çevir dümeni.
Bak beni al.
<laughs> Ya yok artık ya.
Ne oldu?
Teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin ayak gurmesi.
<laughs>
Ya.
Ayak gurmesi mi?
<laughs> Teşekkürler kardeşim sana da.
Ben topukçuyum arkadaş.
Çıkacağım Toma'yı izlemeye başladım.
Ya.
Peki gerçek ayak gurmeleri bilir. Mantar, mantarlı mı mantarsız mı?
Siktir git buradan.
<laughs>
Ey.
Güzel bir soru.
Gerçek ayakçılar der ki bunun cevabını Arda. Ben o mantarı topuk taşsız temizlerim.
Ay. Siktir gitmez. Kötü oldu amına koyayım bak. Bak hadi anladık artık yani yeter.
Hmm.
Ayak fetişinde mantar fetişi ne?
Oğlum, oğlum ayağının iltihaplı suyu iç.
Ya abi. Beyler hazırlanın.
Ne oluyor hocam?
Aba indir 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 sikerim krakenim.
Kraken.
İndir.
İndirin. Yelkenleri
Kraken
İndir.
indirin.
geldi. Beyler kaçın.
Çok geç kaldık biliyorsun değil mi?
Bas abi bas abi bas.
Sol taraf, sol taraf, sol taraf, sola, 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 sol taraf çıkışımız. Biri toplara.
Ananın amına koyayım.
Enes abi ben sana söyleyeyim.
Ben tamirdeyim. Ben tamirdeyim.
Enes abi al şunu.
Enes abi ne yap ne, ne yap ne et çıkar bizi buradan.
Al lan şunu.
Yelkenleri ayarlayın, yelkenleri de ayarlayın. Rüzgar alalım.
Beyler çok az mesafemiz var. Çıktık, çıkıyoruz.
Ben bu kadar şeyi krakene yem etmem lan. Yemi. Yemine yemine amına koyayım şeyi. Hazineyi.
Beyler çok az. Çıktık. Kurtulduk.
Gerek yok ki ben bunu öldürürüm.
Dayanın. Dayanın. Kurtulmak üzereyiz. Woo.
Korktum amına koyayım.
Woo. Oğlum bir gidin.
Al orada. Kendini otuz bir çek amına koyduğum.
Oh.
İşaretliyorum, mıntıka işaretliyorum artık, mıntıka gidelim abi. Abi.
Oh. Oh.
Enes abi ufaktan arkana bırak.
Ee, abi e, no South East. South East hemen South East'imizde mıntıka var.
Zaten dedi. Sen ne tatlı şey.
Abi üçüncü seviye. Beyler üçüncü seviye Kraken bir de. Renklere bak. Beyler.
Yok belki o.
Beyler.
İnat etti, inat etti. Oğlum ikinci kraken çıkarsa sikerim ha.
Yok ya burası.